Merhaba, merhaba arkadaşlar, ben Berke. Uzun zamandır video gelmiyordu. Bu, e, artık Minecraft videoları gelmeyecek arkadaşlar. Sadece Wrestling Revolution videoları gelecek. Gördüğünüz gibi Battle Royale yapıyoruz. Ben John Cena ve şans eseri adam beni atmıştı. Ben burada çıktım nedense. Gördüğünüz gibi gerçek atları var. Lan inme. Gir saymadı. Saydı. Tamam, adam hemen değişelim. Brock Lesnar nerede abi? Brock nerede abi? Süper. Biz Brock Lesnar olduk arkadaşlar. Oba! Bir tane powerbomb. Sonra geçer. Şöyle bir taktik var oyunda arkadaşlar. Şöyle tutuyorsunuz, dışarı atıyor ama gidemeyecek. Gitti. Great Khali de gitti arkadaşlar. Şimdi şu Domizmi olsa. Aha, Chris Jericho'yu gönderelim. Kalksın. Jericho ve Jericho gidecek mi? Gitti. Tamam, Randy Baba da gitti. Nerede abi? Bir sürü kişi gönderdik abi. Gir, gir, gir. Tut. Yep, Stone Cold da gitti. Çok güçlüyüz. Bu taktik süper. Gel la buraya Deniz. Ee, ya şey, sen o kemeri kimden aldın? Benim kemerimi ne? Allah Allah. Lan hayır hayır abi. Oh, atamadı. Adamsın Şehmus. Hemen kalk. Gir lan şuraya. Gir. Gir, tut tut. Lan onu ben tutacağım. Sonra finisher dolduralım ve ve finisher'ımız geldi. La şu Şehmus'a odaklan. F beş. Yeter mi? Yetmez. Kalk gitme. Hadi be Luther Express. Hop. The Miz gitti. Şehmuz gitti. Al lan buraya adamsanız. Gel lan buraya. Şu. Lan Christian'ı tut. Ölmüş lan bu. Aynen ölmüş ölmüş. Ya laga girmiş ya ölmüş.
Bu Christian neden kalkmıyor? Tamam, bu da gitti abi. Bu gerizekalı Christian gitmiyor. Aç. Ya gitmiyor. Bukta kaldı. Reklam ne yapacak şimdi kontrol etsem bunu? Arkadaşlar bitmiyor maalesef. iki dakika normal dakika kaç oldu? dört dakika. Oyunda iki dakika oldu arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar ee, ben şöyle atlayayım. Eleyim Christian kazansın. Gerek yok. İzleden restart yapamıyoruz arkadaşlar. Şu dımızı tut. Kalkmıyor. Kalk. Ben nerede bilmiyorum ve arkadaşlar evet, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. F f f fail.